Gayipten haber umuyorsun gene anlaşılan.
Çorba ısınmadı mı daha?
Kağıt kalmamış masaya serecek.
Ocağın altına bak. Daha 2 gün önce bir tomar gazete koydum oraya.
Yok.
İyi bak.
Baktım ayol, kör değilim ya.
Ne dedin?
Kör değilim, görüyorum dedim.
Allah seni değil, seni karı diye alanı. Niye gülüyorsun?
Sana dişlerimi göstermek için. Nasıl? İnci gibi değil mi? Gülerken yanaklarım da çukur çukur oluyormuş. Eskiden öyle söylerdin. Yatakta.
Sofrayı kur hadi, açlıktan geberiyorum.
La havle. Ben masaya serecek gazete yok diyorum, o ne diyor? Tabii, çeyizimdeki keten sofra örtülerini satmayaydın.
Sattım da kumarda mı yedim, karılarımı yedirdim. Aç kaldık da beraber sattık, beraber yedik.
Güleyim bari. Aç kaldıksa kabahat kimin? El alem seferberlikte küpünü doldururken sen ne yaptın?
Harbettim.
Etmeyeydin.
Doğru. Ya şimdi niye gülüyorsun?
Halimize. Cebinde tomarla gazete var da farkında değiliz.
Ha, sahi, makinist sattı deminki Katar'dan.
Gazeteleri ne yaptın?
Serdim ya işte.
Sana koca bir tomar gazete verdim. Sen yalnızca bunları serdin. Ötekiler nerede? Şimdi anlıyorum.
Neymiş anladığın?
Trenlerden topladığım onca gazetenin için böyle çarçabuk sırra kadem bastığını.
<laughs> Ayol ben gazete delisi değilim, okumam yazmam da yok çok şükür.
Ver şu gazeteleri.
Gelme üstüme!
Ver diyorum, çıkar!
Aa deli!
Ver!
Elini sok da al bakalım.
Allah belamı versin benim.
Niye inkisar ediyorsun ki kendine?
Allah ikimizin de belasını versin. Söyle. Ne yapıyorsun o gazeteleri?
Satıyorum.
Nasıl yani?
Basbayağı. Sekiz Çakallar köyünden Hanife'nin kocası alıyor. Onunu 5 kuruştan.
Gazeteyi ne yapıyorlar ki onlar?
Hı, okuyacak halleri yok ya. Cigara sarıyorlar herhalde.
O 3-5 kuruşa ihtiyacı mı var?
Yarın ne olacağı bilinir mi? Bugüne bugün kimseden kimseye fayda yok.
Ne benden sana, ne senden bana. Öyle mi?
Seferberlikte beni bir başıma İstanbul'un ortalık yerinde bırakıp gittiğinde kapımızı çalan mı oldu? Şimdi de öyle. Bu Allah'ın belası yerde şunun bunun altınına bekçilik edeceğiz derken kurda kuşa yem olacağız vallahi.
O paranın adını bile ağzına almayacaksın dememiş miydim sana?
Bir sen mi kaldın Allah'ın enayisi?
Kes! Gebertirim şart olsun.
Gebermedim de başım göğe erdi sanki.